Mozaikler Şehri Urfa. Urfa, mozaikler şehridir. İl genelinde bir müzeye sığmayacak kadar keşfedilmeyi bekleyen birçok mozaik vardır. İlimizde şimdiye kadar yüzden fazla mozaik keşfedilmiştir. Urfa'ya ait mozaiklerin bir kısmı kayıp, bir kısmı meraklı kişilerin koleksiyonunda, kayda geçenler ise Şanlıurfa ve İstanbul Ayasofya müzelerinde sergilenmektedir. Büyük İskender'in istilasıyla birlikte Selevkos bir tarafından Urfa'da eski bir yerleşim üzerine Grek kültür ve sanatına uygun olarak Osrone Krallığı kurulmuş, yeni kurulan şehre İskender'in doğduğu kentin adı verilmiştir. Yani Edessa kenti. Edessa kentinde kültür ve sanat doruk noktasına ulaşmıştır. Milattan önce yüz otuz iki, milattan sonra iki yüz on altı yılları arasında üç yüz kırk yedi yıl hüküm süren Edessa Krallığı, Urfa tarihi ve mozaik tarihi açısından büyük önem taşır. Şanlıurfa merkezdeki Halilürrahman Gölü'nün yanı başında, gecekondular altında kalan antik Edessa kentinin tamamında erken Roma dönemine ait mağara mezarlar, bu mağaralarda kayaya oyulmuş Süryanice ve Grekçe yazılar, rölyef ve mozaikler bulunmaktadır. Bu döneme ait kültür kalıntılarından en önemlisi, çok renkli ve yerel bir üslupla yapılan mozaiklerdir. Edessa kenti arkeolojik araştırmaları beklemektedir. Bu antik kentin sınırları içerisindeki Halepli Bahçe'de iki bin yedi yılında yapılan kazılarda günümüzden üç bin yıl önce Ege'den Karadeniz'e ve Anadolu'nun içlerine uzanan kültür havzasında erkek egemenliğine karşı savaşan kadınların av sahnesi mozaiği bulundu.
Savaşçı Amazon kadınları bu havza içindeki devletlerin ve milletlerin mitoloji, tarih ve edebiyatında efsanevi olarak anlatılır. Milattan sonra üçüncü yüzyılda yapıldığı tahmin edilen Halepli Bahçe mozaikler, savaşçı Amazon kraliçelerinin mozaiğe resmedilmiş dünyadaki ilk örneklerine rastlanılmıştır. Uzmanlar, Halepli Bahçe mozaiklerini, mozaik tekniği, sanatı ve dört milimetre kare ebadında Fırat Nehri'nin orijinal taşlarından yapılması ve benzeri özelliklerinden dolayı dünyanın en kıymetli mozaiği olarak tanımlamaktadır. Halepli Bahçe'de Şanlıurfa Valiliği imkanlarıyla Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Başkanlığı'nda ve arkeologlarımızın nezaretinde ilk etapta yüz metrekarelik mozaik gün ışığına çıkarılmıştır. Alanın tamamında tarama yapılıp, varsa diğer mozaikler de ortaya çıkarılacak ve belki de buluntu yerinde koruma altına alınıp sergilenecektir. Av sahnesi mozaiğinin kenar bordürlerinde geometrik motifler, bitki desenleri, güvercin, kanatsız çocuk erosu, sincap, ördek, kaplan, keklik, ceylan ve tazı figürlerine yer verilmiştir. Mozaiği çevreleyen bordürlerin köşelerinde ise Edessa güzeli diye kamuoyuna yansıyan genç kız maskına yer verilmiştir. Ayrıca mozaiğin genelinde doğadaki tüm renklerin kullanılması, aynı rengin farklı tonları kullanılarak verilen gölgelendirmeler, kısacası renklerin zenginliği, taşların küçüklüğü, üst seviyedeki sanatın mozaiklere resmedilmesi görenleri büyülemektedir. Ana sahnede dört Amazon kraliçesi Hippolyte, Antiope, Melanippe ve Penthesilea, savaşçı Amazon kadınlarına özgü giysileriyle tek göğüslü olarak at üstündeki av sahneleri tasvir edilip Grekçe isimlerine yer verilmiştir. Bu sahneler bugüne kadar rölyeflere resmedilmişti. Kraliçelerin Grekçe isimleriyle yer aldığı av sahnesinin mozaiğe resmedilmesi dünyada ilk defa Urfa'da Halepli Bahçe'de ortaya çıkmıştır.
Ana sahnenin sol üst bölümünde Amazon kraliçesi Hippolyte elindeki kılıcı bir leoparın boynuna saplamakta, köpeklerinden biri leopara, diğer köpeği ise kanatları açık vahşi bir kartala saldırmaktadır. Daha önce kılıcıyla yaraladığı arslan ise Hippolyte'den uzaklaşmaktadır. Bu av sahnesinde leoparın ve aslanın korkusu, acı çekme hali, akan kanları ve gölgeleri başarıyla resmedilmiştir. Hippolyte, Ares'in kızıdır ve antik dönemin en önemli kahramanlarındandır. Zeus'un oğlu olan ve Herkül olarak bilinen Herakles, Hippolyte'nin altın kemerini almak için Amazonlar ülkesine gitmiş ve onunla savaşa girişmiş, yapılan şiddetli çatışmada Herakles, Hippolyte'yi öldürerek altın kemerini almayı başarmıştır. Ana sahnenin sol alt bölümünde Melanippe, at sırtında elindeki mızrağı aslana saplamakta, köpeği ise arslana saldırmaktadır. Bu av sahnesinin sağında kırmızı meyveli bir ağaç ve hemen yanında kaya parçası üzerine tünemiş bir keklik, başını geriye çevirmiş, olan bitenleri izlemektedir. Melanippe, Helen'in oğlu, Ailos'un kızı olup, antik dönemin bir diğer kahramanıdır ve Hippolyte'nin kız kardeşidir. Herkül olarak bilinen Herakles tarafından esir alındığı söylenir. Ana sahnenin sağ üst bölümünde adının yazıldığı bölümün korunamadığı için Antiope olduğu tahmin edilen Amazon kraliçesi, elinde Labris diye bilinen iki ağızlı balta ile av sahnesine katılmakta, ayı olduğu düşünülen hayvanla burun buruna gelmektedir. Halikarnas balıkçısına göre iki ağızlı balta Anadolu'nun simgesidir. Antiope, ırmaklar tanrısı Asopos'un kızı olup antik dönemin bir diğer kahramanıdır. Amazon ülkesine gelen Theseus tarafından kaçırılıp Yunanistan'ın orta batı bölümündeki Atika'ya götürülür. Savaşçı Amazon kadınları Antiope'yi kurtarmak için Atika'ya akın eder. Şiddetli çatışmalar neticesinde ne yazık ki Antiope öldürülür.
Ana sahnenin sağ alt köşesinde adının yazıldığı bölümün korunamadığı için Pentesilya olduğu tahmin edilen Amazon kraliçesi, şaha kalkmış süslü bir at üzerinde yayını germiş, okunu fırlatmak üzeredir. Önünde ise bir leopar ve ne olduğu henüz belirlenemeyen iki vahşi hayvan ağızlarını açmış şekilde birbirleriyle boğuşmaktadırlar. Pentesilya, Ares'in kızı olup antik dönemin en önemli kahramanlarından biridir. Troya Savaşı'nda Troyalıların yardım çağrısına savaşçı Amazon kadınlarından oluşan ordunun başında savaşa iştirak etmiştir. Pentesilya, antik dönemde yarı tanrı olarak anılan ve Aşil olarak bilinen Akhilkus tarafından öldürülmüştür. Apollon ve Artemis Tapınağı, İzmir, Efes, Sinop, Samsun iline bağlı Terme Çayı yanında kurulan Temiskriya gibi yerleşimler Amazon kraliçeleri tarafından kurulmuştur. Yunan mitolojisinin en önemli unsuru olan savaşçı Amazon kraliçeleri, Şanlıurfa'nın var olan kültürel mirasına bir katkıda bizden deyip Şanlıurfa Halepli Bahçe'den tüm dünyayı selamlamaktadırlar. Dünyanın en önemli mozaiklerini, on bir bin beş yüz yıllık dünyanın en eski heykelini ve tapınağını, Türkiye'de en çok arkeolojik kazı yapılan ilini ve eser sayısı bakımından Türkiye'nin beşinci müzesini görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli. Dünyanın ilk üniversitesi olan İlim ve İrfan Yurdu Tarihi Harran şehrini, Güneydoğu'nun Efes'i sayılan Şuayb Antik şehrini, Ay, Güneş ve Yıldız'ın kutsandığı Soğmatar Antik şehrini görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli. Üç semavi dinin İbrahim Peygamber'de buluştuğu Peygamberler şehrini, peygamberlere izafe edilen makamları, İbrahim Peygamber'in cömertliğini, Eyüp Peygamber'in sabrını, Yakup ve Musa Peygamber'in aşkını, Hazreti İsa'nın kutsadığı kenti, medeniyetlerin buluştuğu, kaynaştığı hoşgörü şehrini görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli.
Türk İslam mimarisinin şaheserleri arasında sayılan dantel dantel işlenmiş geleneksel mimari yapıları, geleneksel el sanatlarını, mutfak zenginliğini, dünyaya nam salmış musikisini, yaşanan ve yaşatılan otantik ve mistik kültürünü görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli. İlk tarımın yapıldığı verimli toprağı ile geçmişte Mezopotamya'nın, bugün ise GAP'ın başkenti olan ilini, Türkiye'nin en büyük ve dünyanın dördüncü büyük barajı olan Atatürk Barajı'nı görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli.
Aşkım ebedidir erecek sanma zevale. Aşkım ebedidir erecek sanma zevale. Dönsem elem kahr firakullah hilale. Bigane gamdım seni ben görmeden evvel. Bigane gamdım seni ben görmeden evvel. Ettin bugün eğlencemi feryad ile naley.
Mozaikler Şehri Urfa. Urfa, mozaikler şehridir.
İl genelinde bir müzeye sığmayacak kadar keşfedilmeyi bekleyen birçok mozaik vardır. İlimizde şimdiye kadar yüzden fazla mozaik keşfedilmiştir. Urfa'ya ait mozaiklerin bir kısmı kayıp, bir kısmı meraklı kişilerin koleksiyonunda, kayda geçenler ise Şanlıurfa ve İstanbul Ayasofya müzelerinde sergilenmektedir. Büyük İskender'in istilasıyla birlikte Selevkos bir tarafından Urfa'da eski bir yerleşim üzerine Grek kültür ve sanatına uygun olarak Osrone Krallığı kurulmuş, yeni kurulan şehre İskender'in doğduğu kentin adı verilmiştir. Yani Edessa kenti. Edessa kentinde kültür ve sanat doruk noktasına ulaşmıştır. Milattan önce yüz otuz iki, milattan sonra iki yüz on altı yılları arasında üç yüz kırk yedi yıl hüküm süren Edessa Krallığı, Urfa tarihi ve mozaik tarihi açısından büyük önem taşır. Şanlıurfa merkezdeki Halilürrahman Gölü'nün yanı başında, gecekondular altında kalan antik Edessa kentinin tamamında erken Roma dönemine ait mağara mezarlar, bu mağaralarda kayaya oyulmuş Süryanice ve Grekçe yazılar, rölyef ve mozaikler bulunmaktadır. Bu döneme ait kültür kalıntılarından en önemlisi, çok renkli ve yerel bir üslupla yapılan mozaiklerdir. Edessa kenti arkeolojik araştırmaları beklemektedir. Bu antik kentin sınırları içerisindeki Halepli Bahçe'de iki bin yedi yılında yapılan kazılarda günümüzden üç bin yıl önce Ege'den Karadeniz'e ve Anadolu'nun içlerine uzanan kültür havzasında erkek egemenliğine karşı savaşan kadınların av sahnesi mozaiği bulundu. Savaşçı Amazon kadınları bu havza içindeki devletlerin ve milletlerin mitoloji, tarih ve edebiyatında efsanevi olarak anlatılır. Milattan sonra üçüncü yüzyılda yapıldığı tahmin edilen Halepli Bahçe mozaikleri, savaşçı Amazon kraliçelerinin mozaiğe resmedilmiş dünyadaki ilk örneklerine rastlanılmıştır. Uzmanlar, Halepli Bahçe mozaiklerini, mozaik tekniği, sanatı ve dört milimetre kare ebadında Fırat Nehri'nin orijinal taşlarından yapılması ve benzeri özelliklerinden dolayı dünyanın en kıymetli mozaiği olarak tanımlamaktadır. Halepli Bahçe'de Şanlıurfa Valiliği imkanlarıyla Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Başkanlığı'nda ve arkeologlarımızın nezaretinde ilk etapta yüz metrekarelik mozaik gün ışığına çıkarılmıştır.
Alanın tamamında tarama yapılıp, varsa diğer mozaikler de ortaya çıkarılacak ve belki de buluntu yerinde koruma altına alınıp sergilenecektir. Av sahnesi mozaiğinin kenar bordürlerinde geometrik motifler, bitki desenleri, güvercin, kanatsız çocuk erosu, sincap, ördek, kaplan, keklik, ceylan ve tazı figürlerine yer verilmiştir. Mozaiği çevreleyen bordürlerin köşelerinde ise Edessa güzeli diye kamuoyuna yansıyan genç kız maskına yer verilmiştir. Ayrıca mozaiğin genelinde doğadaki tüm renklerin kullanılması, aynı rengin farklı tonları kullanılarak verilen gölgelendirmeler, kısacası renklerin zenginliği, taşların küçüklüğü, üst seviyedeki sanatın mozaiklere resmedilmesi görenleri büyülemektedir. Ana sahnede dört Amazon kraliçesi Hippolyte, Antiope, Melanippe ve Penthesilea, savaşçı Amazon kadınlarına özgü giysileriyle tek göğüslü olarak at üstündeki av sahneleri tasvir edilip Grekçe isimlerine yer verilmiştir. Bu sahneler bugüne kadar rölyeflere resmedilmişti. Kraliçelerin Grekçe isimleriyle yer aldığı av sahnesinin mozaiğe resmedilmesi dünyada ilk defa Urfa'da, Halepli Bahçe'de ortaya çıkmıştır. Ana sahnenin sol üst bölümünde Amazon kraliçesi Hippolyte elindeki kılıcı bir leoparın boynuna saplamakta, köpeklerinden biri leopara, diğer köpeği ise kanatları açık vahşi bir kartala saldırmaktadır. Daha önce kılıcıyla yaraladığı arslan ise Hippolyte'den uzaklaşmaktadır. Bu av sahnesinde leoparın ve aslanın korkusu, acı çekme hali, akan kanları ve gölgeleri başarıyla resmedilmiştir. Hippolyte, Ares'in kızıdır ve antik dönemin en önemli kahramanlarındandır. Zeus'un oğlu olan ve Herkül olarak bilinen Herakles, Hippolyte'nin altın kemerini almak için Amazonlar ülkesine gitmiş ve onunla savaşa girişmiş, yapılan şiddetli çatışmada Herakles, Hippolyte'yi öldürerek altın kemerini almayı başarmıştır.
Ana sahnenin sol alt bölümünde Melanippe at sırtında elindeki mızrağı aslana saplamakta, köpeği ise arslana saldırmaktadır. Bu av sahnesinin sağında kırmızı meyveli bir ağaç ve hemen yanında kaya parçası üzerine tünemiş bir keklik başını geriye çevirmiş, olan bitenleri izlemektedir. Melanippe, Helen'in oğlu, Ailos'un kızı olup antik dönemin bir diğer kahramanıdır ve Hippolyte'nin kız kardeşidir. Herkül olarak bilinen Herakles tarafından esir alındığı söylenir. Ana sahnenin sağ üst bölümünde adının yazıldığı bölümün korunamadığı için Antiope olduğu tahmin edilen Amazon kraliçesi, elinde Labris diye bilinen iki ağızlı balta ile av sahnesine katılmakta, ayı olduğu düşünülen hayvanla burun buruna gelmektedir. Halikarnas balıkçısına göre iki ağızlı balta Anadolu'nun simgesidir. Antiope, ırmaklar tanrısı Asopos'un kızı olup antik dönemin bir diğer kahramanıdır. Amazon ülkesine gelen Theseus tarafından kaçırılıp Yunanistan'ın orta batı bölümündeki Atikka'ya götürülür. Savaşçı Amazon kadınları Antiope'yi kurtarmak için Atikka'ya akın eder. Şiddetli çatışmalar neticesinde ne yazık ki Antiope öldürülür. Ana sahnenin sağ alt köşesinde adının yazıldığı bölümün korunamadığı için Pentesilya olduğu tahmin edilen Amazon kraliçesi, şaha kalkmış süslü bir at üzerinde yayını germiş, okunu fırlatmak üzeredir. Önünde ise bir leopar ve ne olduğu henüz belirlenemeyen iki vahşi hayvan ağızlarını açmış şekilde birbirleriyle boğuşmaktadırlar. Pentesilya, Ares'in kızı olup antik dönemin en önemli kahramanlarından biridir. Troya Savaşı'nda Troyalıların yardım çağrısına savaşçı Amazon kadınlarından oluşan ordunun başında savaşa iştirak etmiştir. Pentesilya, antik dönemde yarı tanrı olarak anılan ve Aşil olarak bilinen Akhilkus tarafından öldürülmüştür.
Apollon ve Artemis Tapınağı, İzmir, Efes, Sinop, Samsun iline bağlı Terme Çayı yanında kurulan Temiskriya gibi yerleşimler Amazon kraliçeleri tarafından kurulmuştur. Yunan mitolojisinin en önemli unsuru olan savaşçı Amazon kraliçeleri, Şanlıurfa'nın var olan kültürel mirasına bir katkıda bizden deyip Şanlıurfa Halepli Bahçe'den tüm dünyayı selamlamaktadırlar. Dünyanın en önemli mozaiklerini, on bir bin beş yüz yıllık dünyanın en eski heykelini ve tapınağını, Türkiye'de en çok arkeolojik kazı yapılan ilini ve eser sayısı bakımından Türkiye'nin beşinci müzesini görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli. Dünyanın ilk üniversitesi olan İlim ve İrfan Yurdu Tarihi Harran şehrini, Güneydoğu'nun Efes'i sayılan Şuayb Antik şehrini, Ay, Güneş ve Yıldız'ın kutsandığı Soğmatar Antik şehrini görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli. Üç semavi dinin İbrahim Peygamber'de buluştuğu Peygamberler şehrini, peygamberlere izafe edilen makamları, İbrahim Peygamber'in cömertliğini, Eyüp Peygamber'in sabrını, Yakup ve Musa Peygamber'in aşkını, Hazreti İsa'nın kutsadığı kenti, medeniyetlerin buluştuğu, kaynaştığı Hoşgörü şehrini görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli. Türk İslam mimarisinin şaheserleri arasında sayılan dantel dantel işlenmiş geleneksel mimari yapıları, geleneksel el sanatlarını, mutfak zenginliğini, dünyaya nam salmış musikisini, yaşanan ve yaşatılan otantik ve mistik kültürünü görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli. İlk tarımın yapıldığı verimli toprağı ile geçmişte Mezopotamya'nın, bugün ise GAP'ın başkenti olan ilini, Türkiye'nin en büyük ve dünyanın dördüncü büyük barajı olan Atatürk Barajı'nı görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka bu şehre düşmeli.
Aşkım ebedidir, ürecek sanma zeval.
Aşkım ebedidir erecek sanma zevale. Dönsem elem kahr firakullah hilale. Bigane gamdım seni ben görmeden evvel. Bigane gamdım seni ben görmeden evvel. Ettin bugün eğlencemi feryad ile naley.